Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün D L S yirmi üçte kaldığımız yerden online maçlara devam ediyoruz. Bir de yeni bir güncelleme geldi. Ondan da bahsedeceğim. Al Ahly. Al Ahly Mısır. Tamam anladık birader, Mısır. Al Ahly Mısır'ın takımı yani. Oraya bir daha Mısır yazmanın ne anlamı var? Şimdi bakalım, Al Ahly bizim belalı takımımız arkadaşlar. Biliyorsunuz.
The home team have been announced.
Yani uzun zamandır takip edenlerden bahsediyorum.
Manager's decided to go for a four one two one two formation, an unconventional formation, but it can be deadly when used properly.
Biliyorsunuz yani. Al Ahly'yi bakalım ne yapacağız? Yani nasıl bir maç olacak? beşinci ligdeyiz. Zor bir lig. Daha önce birinci lige çıktık zaten biliyorsunuz.
Look ball there.
Şimdi öyle kafamıza göre takılıyoruz arkadaşlar.
It could be a chance here.
İniyoruz çıkıyoruz.
Truly brilliant goal. The manager will already be pleased with his efforts on the goal.
Dakika iki buçuk. Dakika iki buçuk gol yedik. Ya hazır değildik buna.
Let's hope for more of the same.
Hazır değildik buna. Ve izlettiriyor. İzlettirince ne oluyor arkadaşlar? Siz bir yazın. Ben bir şey demek istemiyorum. İzlettirince ne oluyor bir yazın. Meşhur atasözümüzü yazın arkadaşlar. Ve gülüyor. Tamam tamam.
Now Ramos
Hem izlettirdi hem güldü. Yani o golü izlettirmeyecektin, o emojiyi atmayacaktın kardeşim. Benden günah gitti, sen bilirsin.
finds his teammate.
Vallahi Al Ahly Malahli dinle, dinlemeyeceğim, tokatlayacağım. Messi çok güzel pas. Anında cevap verdik. Anında cevap verdik.
It's a class for fun.
bir bir.
A wonderful team goal.
Biz de izlettiririz abi. Sadece sen attığında mı izlettireceksin?
Fantastic finish.
Çok güzel orta geldi. Messi var ya, burada öyle bir vurduk ki direğin içine çarptı. İçine değil de böyle direğe normal çarpsa dışarı çıkacak. Van Dijk. Chiellini, Cancelo.
In then, that's a bit cynical, really.
Cancelo. Serbest vuruş.
It's going to be a free kick.
Muhammed Salah. Muhammed Salah mı yazıyordu formada?
The sub is coming on to replace the injured player.
Salah değil de sanki Salak yazıyordu ya. Ben mi öyle okudum formada? Bir geri sardırıp baksanız arkadaşlar. Adam sakatlandı, yerde otururken formasının arkasında yazan yazıya baksanıza. Salak ki.
Well, the keeper was well, Peter.
Oo bir dakika dur dur. Muhammed Salah boş ver şimdi. Adam vallahi çok fena geldi. Çıkmadı o top.
Throw in here.
Ya top bile dalga geçiyor. Tam çizgiye geldi çıktı ya. Evet Mbappe. Mbappe kapatmamız lazım orayı. Açtı ortayı Hakimi. Süpersin be. Muhammed Salah uzaktan vurdu. Korner. Dakika on dokuz.
Let's see that one again.
Rakibimiz bastırıyor arkadaşlar. Ama bu baskıyı birazcık dağıtmamız gerekiyor. Ee, yani ortalamamız lazım. Oyun ortalamamız lazım. Marcelo. Sağ köşeden kullandı korneri. Chiellini. Ona rağmen. Ona rağmen. Ona rağmen. Van Dijk.
Great headed goal there.
Ufacık boyuyla arkadaşlar.
Behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Ufacık boyuyla biz yine emojimizi yapıyoruz. Biz yine emojimizi yapıyoruz. Yani bacak kadar boyuyla gitti oradan kafayı vurdu attı adam.
Now Ramos.
Ramos. Hakimi ikinci gol yedik arkadaşlar. Yani bol gollü, heyecanlı, çekişmeli bir karşılaşma bizi bekliyor. Böyle Şampiyonlar Ligi havasında bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Ronaldo bir kafa iki iki. <laughs> Al birader, bu parmak bir tarafına girsin.
There's no surprise there, the ball Ended up firmly in the back of the net.
Mükemmel kafayla pas. Neymar'dı değil mi o asist yapan? Neymar. Ronaldo'ya bir kafa. Mükemmel bir gol. iki iki skor. Böyle salak salak gülsen gül, bekle. Bekle oğlum, daha düdük çalmadı ya. Bekle lan, maç doksan dakika değil mi?
Now De Bruyne.
Biz mi yanlış biliyoruz bunu? He, maç doksan dakika değil mi? Tamam bekle abi. Ha ne olur uzatmaya gider yüz yirmi olur, onu bilemem. Ama maç doksan dakika. Son düdük çalmadıkça ümit kesilmez.
Keeper gets the game going.
O parmağı bir tarafına monte edeceğim ben sana, bekle. Messi. Acele etme. Sen yine parmağına falan at. Onda sıkıntı yok.
With the captain now.
Chiellini. Üf, iki hareket birden Neymar. Kaptık. Ronaldo attı çalımını.
It's Ronaldo!
Uzaktan. Ah be, tam ayağına oturamadı.
Great save.
Tam ayağına oturamadı. Gülebilirsin kardeşim. Bak, en gıcık olduğum şey gol tekrarının izletilmesi, bir de böyle mal mal emoji atma, atılması.
Steps up to steal the ball.
İkisine aşırı gıcık oluyorum.
And they could be in trouble.
Abi yapma be. Kim o defans?
What a beautiful goal.
Kimdi lan o defans?
Goal, his second of the match.
Adamı resmen bıraktı üç iki. Adamı resmen bıraktı.
Let's take a closer look at that goal now.
Bakın şurada. Bak. Abi böyle bir adamı salma bırakma yok ya. Chiellini nereye gidiyor? Chiellini var ya bugün bizi bitirdi ya. Defansın bel kemiği Chiellini dedik. Ramos'muş abi. Ramos'la Chiellini var ya bugün bizi mahvetti ya. Messi. Hakimi.
Defender is on the ball.
Sen gül abi. Sen sıkıntı yok. Sen gülebilirsin. Ben her zaman söylüyorum abi. Maç doksan dakikadır. İlk yarı üç iki gerideyiz. İçeriye doğru pas.
That's a rare from this skilled player.
Van Dijk hadi çarptı. Alexander Arnold. Son düdük gelmeden hadi. Ah be.
Well, that's the uh, half-time whistle there.
Ulan ilk yarı üç üç olsa güzel olacaktı ama maalesef arkadaşlar kim o?
Some shocking defending on display today. But hats off to the other team.
El Hak isimli arkadaşımız Al Ahly'ye.
Some fine finishing. We'll see you after the break.
Mısır'a bekle. Basmıyor da bak görüyorsunuz. Arkadaşlar adam ikinci kez durdurdu. Bilerek durduruyor. Yani yemedi. üç iki önde ya. Bakın şimdi bekleyin. Bir daha durduracak. Durduracak mı bakalım. Bekliyorum abi. Basma. O bastı, ben basmıyorum.
This team have made changes.
Ha, iki tane oyuncu değiştirmiş.
Just like know what they'll be going for it in the second half.
Tamam, öyle bir şey yok. Tamam, bilerek mouse'dan bekletiyor sandım da değil.
Goals were left in the first half.
Mal olduğu için bekletiyormuş. İki tane oyuncuyu kırk saniyede değiştiremedi yani.
Second half
Adamda suç yok. Tek suçu mal olmak. Messi nerelerdesin abi? Messi sen nerelerdesin kardeşim? Yerinde dursana. Hakimi'nin attığı pas Messi'ye gitmesi lazımdı ama Messi yok. Yerinde yok. Van Dijk uyuyor. Ayakta uyuyor. Kaleci uzun oynadı. Chiellini abi farkı kesinlikle ikiye çıkartmamamız lazım.
back to the goalkeeper.
Şu an fark bir fark. Bir fark var. Bir farkla rakibimiz önde. Kesinlikle ikiye çıkartma, çıkarttığımız an gittik.
Good link up play.
Messi güzel orta gol getirir. Messi yaptı ortayı. Ah be, olmadı Hakimi.
Well played.
Messi bir orta daha yap.
And it's opened up here.
Hadi Salah. Alexander Arnold top boşta. Vur. Lan vur.
Just the keeper to beat.
Lan vur.
Oh, awful challenge.
Hı.
Oh, we can't have any complaints there.
Ver kırmızı ver.
It's a yellow card.
Kırmızı ver.
It's a tactical change here then.
Muhammed Salah. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Lan yine durdurdu ya. Oğlum manyak mısın nesin ya? Abi Muhammed Salah bomboş bekliyor. Gördünüz. Ben buradan yemin ediyorum basıyorum oynamıyor.
He's headed the ball forward.
Basıyorum arkadaşlar. Yani bakabilirsiniz. Yön tuşu her şeye şuta basıyorum. Görebilirsiniz yani. Tekrarını tekrardan geri sardırıp izleyebilirsiniz.
It's alive play.
Muhammed Salah kilitlendi orada, bir şey oldu. Anlamadığım bir şey oldu yani. Vursa gol üç üç olacak ya Messi.
Journeyman finish.
Çok güzel pas. Çok iyi sarktık arkaya. Geliyor. üç üç geliyor.
Oh, it's an equaliser.
Ronaldo üç üç.
It's all square.
Hemen emojimizi atacağız bir saniye Pogba'cığım.
He's scored a brace.
Ortalığı karıştırma. Cristiano Ronaldo üç üç yaptı arkadaşlar. Asist Messi'den.
A great goal there.
Yalnız tık tam Messi pası yani tam.
Here's how he found the net.
Aynı Messi'nin at-, attığı paslardan arkadaşlar. Adam kaçarken arkaya böyle pıt diye dokunduk.
Let's see how this sub changes things.
Ve Kevin De Bruyne'u aldık dakika yetmiş birde. Taç. Umarım bu taç sana pahalıya mal olur birader.
Out of play.
Evet, oyuncu değişikliğimizi yaptık arkadaşlar. Dakika yetmiş iki, skor üç üç.
Tight game.
İlk yarı iki bir bitmişti.
Can they create something with this attack?
İkinci yarıda seri gollere devam ediyoruz. Modric, Hazard dokundu.
Surely now.
Benzema dört üç be.
Oh, it's in. It's a fantastic goal. Great finish it was expertly played.
İşte bu. Bu sefer biz öne geçiyoruz. Hani bir emoji yok. Hani gülmüyorsun, parmak falan nerede onlar? He? Bir yere monte edeceğimi söylemiştim sana değil mi? Ya daha dakika tabii yetmiş beş. Ben de erken konuşmayayım.
Well, they're really pushing for an equaliser, and there's not much time left.
Erken konuşmayayım arkadaşlar. Maç doksan dakika sloganı gerçeği rakip için de geçerli.
Oh, he did really well.
Eyvah Neymar.
He must score.
Neymar sokuldu. Kapatmamız lazım.
Oh, it's an equaliser. All square.
Kapatmamız lazım.
Fantastic finish into the top corner.
Kapatmamız lazım. Dakika seksen, dört dört.
And that sort of finish should give him confidence to go on and grab more goals.
Yalnız ne heyecanlı maç oluyor. Yani ben şu an var ya aşırı zevk alıyorum. Bu aldığım aşırı zevk umarım size yansıyordur arkadaşlar. Aktarabiliyorumdur yani bunu. Ronaldo. Cancelo hadi bakalım koçum. on dakika var. Bir tane daha atarsak çok güzel olur.
His header.
Hazard. Güzel Hakimi, şey Ramos pardon. Hakimi şimdi dokun.
Well intercepted.
Güzel Griezmann. Messi'nin yerine Griezmann.
The tackle.
Griezmann evet koş. Alırsın.
And that's a goal kick.
Püh. Elini ağzına yüzüne bulaştırdım be birader. Dakika seksen yedi son dakikalar. Abi çok dikkatli olmamız lazım. Son dakikalarda bir gol yersek iş bitmiş demektir. Ramos çıktı. Courtois çıktı.
A few minutes of stoppage time to play then.
Griezmann kafayla Ronaldo'ya mükemmel pas. Dakika doksan artı dört. Sıyrıldık. Yapma o hareketi yapma. Gökkuşağı çalımını yapacaktık abi.
Played by Chiellini.
O hareketi yapma be. De Bruyne. Ronaldo uzaklaştırdı. Neymar hocam bitir.
Full time, we're all square. On to extra time, possibly penalties.
dört dört bitti arkadaşlar ya. Uzatmaya gittik. Uzatmaya gittik. Bakalım uzatmada neler olacak. Yani şimdi oyuncu değiştirsem mi? Haaland'ı Ronaldo'nun yerine alabilirim. Değiştirmeyeceğim ya. Yani ikinci uzatmada değiştirebilirim arkadaşlar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Çünkü şeye basacağım şimdi. Takviye basacağım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Extra time now underway.
dört dört bitti.
Let's see if the next thirty minutes can separate these two teams.
doksan dakikalık normal süre arkadaşlar. Şimdi uzatmaya gittik. Bakalım uzatmalarda neler olacak. Courtois aman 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 çizgidesin. Oralarda abuk subuk hareketler yapıp bir de sarı kart görme birader. Oralardan frikik kazanmasın. Ronaldo indirdik Griezmann'a, mükemmel. Griezmann çok iyi yere pas ama kimse yok abi.
Across the line, it's
Yani orada bir adam olması gerekiyor. Orada bir adam olması gerekiyor. Normal şartlarda orada her zaman bir adam oluyor yani. Benzema. Alexander Arnold uzun oynadı. Uzun oynadı. Lewandowski kaptık. Cancelo Courtois'ya döndü. Şimdi Hakimi. Griezmann. Ronaldo mükemmel paslaşmalar. De Bruyne. Cancelo. Şimdi Hazard. Güzel ortaları var Hazard'ın, oradan yaptı bir tanesini onlardan.
Can he finish it?
Griezmann.
Wonderful.
Griezmann. Griezmann. yüz beş artı bir.
Good work there to get on the sheet.
beş dört.
Manager will hope that
yüz beş artı bir beş dört. İzle birader. İzle. Hani gülmüyorsun şu an. Yine sesin mesin kesildi, gülmüyorsun. Parmak da yok. Basmıyorsun da. Çok güzel gol attığım için ta bu tekrarı bile izliyor arkadaşlar.
Tactical change here then.
Evet. Hakimi'yi çıkardık. Alexander Arnold'u aldık. Ve son düdük geldi. Bir on beş dakikalık uzatma sürelik süre daha var. Lık lık. Lık lık süreler arkadaşlar. Chiellini. Geriye birazcık hem zaman geçsin arkadaşlar.
Back to the goalkeeper.
Courtois. Bekliyoruz üstümüze gelsin diye. Üstümüze gelsin ki defansta açıklar versin arkadaşlar. Bir amacımız da o. Şimdi Hazard. Hemen yanındaki Ronaldo. Ronaldo çaprazda. Ah be. Ah be, önüme bir denk gelseydi var ya, hemen yapıştıracaktım aslında ama olmadı. Hakimi. Kafaya. Kafaya diyecektim. Kafayla Courtois'ya güzel pas. Gülüyoruz. Maçı kazandık havasındayız arkadaşlar şu an. Bekliyoruz üstümüze gelsin. Courtois. Cancelo. Şimdi Hazard. Hazard. Dokunacaksın. Sadece dokunacaktın birader. Bak adamlar salaklaştı. Gördünüz mü?
Oh, shocking challenge.
Serbest vuruş.
Oh, it's a straight red.
Tehlikeli bir nokta.
He's off.
Ve Chiellini kırmızı gördü arkadaşlar. Yani Kevin De Bruyne'ü defansa çektim. Yapacağım başka bir şey yok. En azından defansta bir tane adam olsun. Dakika yüz yirmi artı bir son saniyeler. Ramos yükseldi, olmadı.
What an opportunity.
De Bruyne boşta. beş beş.
That was really well taken.
beş beş abi.
How they did it.
Bas. beş beş ya. Al şu topu bir tarafına sok. Hadi. yüz yirmi artı bir beş beş oldu ya. Böyle bir şey yok. Hem kırmızı gördük hem gol yedik abi.
Extra time couldn't separate these two teams, so it will have to be decided by penalties.
Başımıza gelebilecek en kötü senaryo oldu. Neyse, penaltılarda kendimize güveniyoruz. Topun başında Messi var on numarasıyla. Messi, Courtois mükemmel kurtarış.
Great reflexes. So much
Şimdi Alexander Arnold. Sol tarafa deneyeceğim. Alexander Arnold şaşırtmalı bir penaltı. Ters köşe. Ters köşe, ters köşe. Yalnız var ya, acayip çekişmeli maç olmadı mı arkadaşlar? beş beş nedir ya? Oha. Güzel attı. beş beş nedir abi? dört dört doksan dakika. beş beş uzatmalar ve penaltılar. Ronaldo bir vuruş. Ah be. Ronaldo'ya yakışmayan bir penaltıydı.
So, which way is he going to put it?
Kante topun gerisinde. Kalede Courtois. Sağa doğru mu?
The keeper's gone the right way and kept out the shot.
İşte bu. Çok süper tahmin ettik.
What do we do here? Power or
Evet, Griezmann. Sağa doğru deneyeceğiz. Griezmann. Griezmann. Kaleci için basit bir top. Neymar bu sefer topun gerisinde. Kalede Courtois. Sağa doğru atlayacağız. Courtois mükemmel kurtarış. Güzel. Bu sefer bizim Neymar. Pardon, Benzema. Sola doğru. Oğlum ne oluyor lan? dört penaltının sadece bir tanesini atabildik.
Here we go then. Can he finish it?
Üstüme üstüme üstüme. <laughs> Gördüm. Neden gördüm?
It's simple now.
Çok hızlı kullandı arkadaşlar. Böyle çok hızlı kullandığı zaman genelde üstüme atıyor. Modric. Sola doğru Modric. Abi girdi sandım ya.
Will the pressure get to him?
Adamı Modric'i kullanacak şimdi. Atan işte bu.
The keeper stopped.
Bu sefer atmamız lazım arkadaşlar. Oğlum penaltılar da uzun sürdü ha.
All that confidence.
Vallahi penaltılar da uzun sürdü. Hazard. Hazard bir kaleciye baktı, bir topa. Düdük çaldı. Böyle üstüne doğru atacağım. Hazard vurdu. Mükemmel bir penaltı. Mükemmel bir gol. Ve beş beş biten maçın kazananı biz oluyoruz arkadaşlar. Penaltılarla Al Ahly'yi yendik. Süper bir karşılaşma oldu diye düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Acayip zevk aldım. Acayip böyle eğlendiğim bir karşılaşma oldu. Yani Şampiyonlar Ligi havasında bir maç oldu. beş beş bitti. Acayip çekişme vardı. Penaltılara kadar gitti ve penaltılarda kazanan biz olduk. Tabii ki bırakmayacaktık. Maç doksan dakika dedik. Maçın sonunda görüşürüz dedik. Gol tekrarını izletti. Emoji attı. Böyle olduğu zaman yani sonuç bu oluyor arkadaşlar. Tabii biraz zorladı ama yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Siz de beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.